Evet dostlar, bugün sizlere startup videosunu çekeceğim. Cold and Dark Start'tan itibaren nasıl çalıştıracağımızı. Aslında bu videoyu ilk çekmek gerekiyordu ama malum F-16 Early Access, erken erişim bir ürün olduğu için eksikleri çok fazla. Belki biraz daha tamamlanır diye bekledim ama çok dişe dokunur bir şey de tamamlanmadı açık konuşmak gerekirse. Artık bu videomuzu da çekelim, en azından bu da aradan çıkmış olsun. Şimdi F-16'da ben ramp start'a başlamadan önce ilk başta yaptığım şey kanopiyi kapatmak. Ctrl C tuşuyla kanopimizi kapatabiliyoruz. Burada mühim olan kanopinin tam kapanışına kadar sesi dinleyelim. Evet, kanopi şu anda tam oturdu. Basılı tutuyoruz zaten Ctrl C'yi. Çünkü kanopimiz tam oturmazsa şu kanopi kilidimizi de kilitleyemeyiz gördüğünüz gibi. Kanopimizi kapattıktan sonra start prosedürüne başlayalım. Dediğim gibi eksikler var ama onlar üzerinde çok durmayacağım. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. F-16'da battery switch'imizi off pozisyondan bat pozisyonuna alarak işlemimize başlıyoruz. Öncelikle bu aşamayı aldıktan sonra engine feed'imiz norm'da. Hemen sağ tarafa dönüyorum. Air source'um norm'da. Normalde off'ta da başlayabilir. Bunları kontrol ediyorum. Daha sonra ışıklarımı açıyorum. Flash pozisyonda. Açık pozisyona getiriyorum. Anti-collision'ım off. Anti-collision'ımı açmama gerek yok. Daha sonra radio communication butonumu backup'a alıyorum radyomu. Ve radyomu açıyorum. Telsizimi açıyorum yani. COM1, COM2 seslerim açık. Telsizden hemen bu pistin frekansını ayarlayalım. Bulunduğumuz pist burası. El Minhad hava üssü. Bakıyorum. 250.100. 250.100'e ayarlayalım. 250.100'e ayarladım. Ve motor startup izni isteyeceğim kuleden. Bunun da tuşlarını göstereyim hatta önce. Adjust controls diyelim yine. VHF için, vektör için bu. UHF için de bu. Transmit switch, VHF, VHF. Buralardan uniform ve vektör olarak açabilirsiniz. ATC'ye giriyorum. El Minhad ayarlı. Request startup.
Enfield 1-1, request startup.
Enfield 1-1, cleared for startup.
Cleared for startup'ım geldi. F12 ile çıkalım ve startup işlemine devam edelim.
Bataryamı main power kısmına getirdim bu kez. Şimdi F-16'da Start 1 ve Start 2 ile engine'e güç verilebilir. Bunu hemen kısaca söyleyeyim. Dediğim gibi herhangi bir APU vesaire olmadığı için F-16'da sıkıştırılmış hava var türbüne ilk hareketini vermek için. Start 1'de bunun bir tüp kullanıyor. Start 2'de iki tüpü de kullanıyor. Belli hava ve farklı koşullarda pilot bunu Start 1 tercih edebilir. Genel çalıştırma prosedürü Start 2 olaraktır. Biz de şimdi Start 2 yaparak motorumuza ilk hareketi veriyoruz. Burada takip edeceğimiz kısım şurası, RPM sayacımız. Bunun %20'ye kadar gelmesini bekleyeceğiz. Evet, geliyor. Ve evet, %20'ye geldikten sonra throttle'ımızı cut-off'tan idle pozisyona geçiriyoruz. Ve motorumuz güç almaya başlıyor. Engine yazımız da yazdı zaten. Burada herhangi bir failure alırsa engine zaten yanabiliyor. Eğer geç veya erken hareket edersek. Evet, engine ışığımız söndü. Motorumuzda RPM'imiz %60'ın biraz üstünde. Nozülümüz %100. Şu anda her şey fitted. Temperature'ımız 400 civarı. Gayet her şey iyi durumda şu anda. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir panelimiz var. Bu panelde zaten herhangi bir şeyde arıza olduğu zaman yazması gerekiyor. Şimdi öncelikle hatta şöyle bir aydınlatmayı da açayım. Daha rahat görebilelim. Öncelikle testlerimi yapmak istiyorum. Şu
Pull up.
tuşa basılı tutarak sol klikle kokpitimin içine bakıyorum.
Warning. Counter.
Bütün ışıklar yanıyor.
Low.
Bir taraftan Betty'nin sesini duyuyorum.
Block. Caution. Bingo. Data.
İkazlar bitene kadar bekliyoruz. Evet, ikazlar bitti. Mouse'u bırakıyorum. Onun testini yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar, parking brake'imiz anti-skid pozisyonda. Bir şey atlamamak için dikkat etmeye çalışıyorum. Işıklarımızı açtık. Şimdi artık aviyoniklerimize güç verebiliriz. Aviyoniklerimizi bir bir açıyoruz. Bu uçağın içindeki MFD'ler vesaire, DED, ICP gibi hepsine güç veren kısım burası. Tek tek açıyorum.
Data link'i açmadım. Data link'i açmadım gördüğünüz gibi. Onu INS assignment olduktan sonraya bırakıyorum. INS'imi gördüğünüz gibi norm pozisyonu var. Norm pozisyonuna getiriyorum. Ve INS başladı. Şimdi buraya çok dikkat. İlk 2 dakika içinde şu işlemi yapmamız gerekiyor. Şu anda latitude seçili. Bakın ICP'den enter diyorum. Bir aşağı iniyorum longitude'a ve enter diyorum. Bu ikisini de enterlayarak bu koordinatları doğrulamış oldum. Ve INS'im bunun üzerinden devam edecek. Şimdi şuradaki geri sayım sayacı oldukça düşük bir seviyeye gelinceye kadar, 0.6'ya gelinceye kadar bekleyeceğiz. Bu aşamayı biraz hızlandırabilirim. Beraberce bekleyelim. Evet dostlar, şimdi 10 olduğu zaman ready yazısı yanıp sönmeye başlayacak gördüğünüz gibi. Şimdi şurada şunu söyleyeyim. Burası 60 olduğu zaman ready yazısı çıktı. Orada da navigation modu alabilirsiniz. 10 oldu, yanıp sönmeye başladı. Burada da alabilirsiniz. Ama bunun normali 6'dayken, 0.6'dayken almaktır. Onun için ben 6'yı bekleyeceğim. Evet. 8, 7 ve 6'yı görünce uçağımı artık navigasyon moduna alacağım. Seyir sefer moduna alacağım. Ve 6. Şimdi INS tuşumu nav pozisyonuna alıyorum ve data linkimi açıyorum. 10 pozisyonuna aldım sağdakinde. Dostlar, dikkat ettiyseniz navigasyon INS devam ettiği müddetçe uçakta hiçbir ayar yapmadım. Birkaç defa başıma geldi, INS bozulabiliyor. En önemlisi INS devam ederken mühimmat yükleme vesaire yaptığınız zaman o mühimmatların ağırlığından uçak hareket edebiliyor ve INS'i bozabiliyor. Bunu belirteyim. Yani bu DCS'ten kaynaklanan bir hata mıdır? Gerçekte böyle midir? Sıkıntı oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Ama açıkçası INS olurken ben başka hiçbir işlem yapmamayı tercih ediyorum. Şimdi return tuşuna basarak burayı normal pozisyonuna aldım. HUD'ımı henüz açmadım gördüğünüz gibi. HUD'ıma görüntüyü veriyorum. Burada tekerlekle hareket ettirerek HUD'ın brightness'ını açtım. Yine MFD'leri çalıştırmıştık. Bakın FCR off diyor. Şu anda radarımız off pozisyonda. Hemen onu da açıyorum. FCR butonumuz burada. On pozisyonu aldım. Radar altimetremi standby ve on pozisyonunu aldım. İki aşamalıdır gördüğünüz gibi. Şu anda MFD'lerim seçili değil. Gördüğünüz gibi ikisi de seçili değil. Bunları şu şekilde seçili oldukları zaman etraflarına bir çerçeve geliyor. Bunu hangi tuşla yapıyorum hemen göstereyim.
Bunu DMS down tuşu ile yapıyorum. Gördüğünüz gibi Display Management Switch, down, left, right ve up 4 yönlü bir switch bu da. Bunları da ayarlamanızı açıkçası tavsiye ederim. Şimdi gelelim diğer aşamalara. Buradan RVR'ımı açıyorum. Power'ını açtım. Search moduna da alabilirsiniz. Buradan da Countermeasure, yani chaff flare atışlarımı gerçekleştirdiğim panel. Missile Warning System çalışmıyor henüz ama el alışkanlığı olarak bunu da açın. Bütün sistemleri açtım ve modu da standby pozisyonuna aldım. Standby pozisyondayken atış yapmaz dostlar. Onu özellikle belirteyim. Ama onda bir ayarlama yapacağım için standby pozisyonuna aldım. Şimdi geliyorum ICP'ye. List diyorum. 7'de CMDS'e bakın, countermeasure'larımın ayarlaması 7'de. 7'ye geliyorum. Burada ilk sayfa bingo sayfası. Mesela chaff'im 20 adet kalınca bana bingo uyarısı verecek. Bu sayfayı sec'le geçiyorum. Chaff programına geldim. Chaff programında görüyorsunuz 10 tane atmaya programlanmış. Bir sefer 0.20 saniye tekrarla 10 adet, 1 saniye içerisinde 10 adet atacak şekilde programlanmış. Buradan ok tuşlarıyla aşağı geliyorum. 1 yapıyorum. Enter yapıyorum. Tek atış yapmak istiyorum. Bir daha sec pozisyonuna basıyorum. Bu kez flare'lerim yine aynı ayarda 10 adet atmaya programlanmış. 1 yapıyorum. Enter yapıyorum. Bu çokça yaşanan bir problem. Ben basıyorum tuşa, 10 tane birden atıyor diyorsunuz çoğu zaman. İşte onun ayarını buradan yapıyoruz. Bu üstteki kısımdan bu alttaki ayarı kaç kere tekrar edeceğini ayarlamış oluyoruz. Yani ben bu yukarıya mesela BQ'ya eğer 5 girersem 1 saniyede bir tane atma flare atma sekansını 5 kez devam ettirir. 0.020 saniye aralıklarla 5 kez tekrar ettirir demek. Programımız da şu sağda gördüğünüz gibi. Onu da şu iki yönlü tuşla hareket ettiriyoruz. Program 2, program 3. Buradan farklı programları farklı şekilde ayarlayarak hemen burada Countermeasure'daki programdan da ilgili programı seçerek bunları kullanabiliyoruz. Yine return yaptım ve döndüm. Artık chaff flare'imi ayarladığım için modu da standby'dan manuel'e çekiyorum. Manuel'de benim kontrolümde, ben bastıkça chaff flare atacak. Onu da o şekilde ayarladıktan sonra şu anda Comms menüm de geldi. 251, 250.1 olarak otomatikman ayarladı zaten. Backup'tan aldı onu. Şimdi communication'ımı backup'tan artık UFC'ye çekiyorum. Bu aşamada backup radyomu tamamen kapatabilirim isterseniz. Ya da isterseniz both pozisyonu alıp hem onu hem bunu da kullanabilirim. Burada tercih size kalmış. Ben açıkçası kapatıyorum. Komünikasyonumu da COM1'den UHF yani uniformu, COM2'den de VHF yani vektörü ayarlayabiliyorum gördüğünüz gibi.
Başka ne kaldı? Bir taraftan hani bir eksik bir şey de bırakmak istemiyorum. Burada yine test maskımız var. Ha, testlerimizi yapalım. Örneğin burada bit testimiz var gördüğünüz gibi. Bunu sağ klikle ileri aldığınız zaman run der. Burada normalde bunu çalıştırdığımız zaman uçak flaplerini açar kapatır, manevra eden, hareket eden bütün parçalarını hareket ettirerek onların testini gerçekleştirir. Şu an için F-16'da herhangi bir animasyona eklenmemiş. Onlar da zaman içerisinde eklenecektir diye tahmin ediyorum. Bu arada jammer tuşunu buradan açıyoruz ama ECM'imiz burada. Henüz clickable değil gördüğünüz gibi. ECM'imiz geldiği zaman jammer'ımızı buradan açacağız. Operational moda alacağız onu. Yine burada IFF'imiz var. IFF'imiz de off'ta duruyor şu anda. Gerçi off'ta dursa bile çalışabiliyor DCS'te. O konuda bir sıkıntı çıkarmıyor ama biz bunu da prosedür gereği yine norma alalım. Normda bunu da kullanabiliriz. Şimdi engine sec kontrolü dediğimiz bir kontrol var. Onu yapacağım. Bu arada seat ben normalde ejection seat'i de pistte alabiliyorsunuz. Ama buradayken alalım. Bütün master caution, bütün uyarılarımızın söndüğünü de hep beraber görelim. Bu arada şu panelden bir şey daha söyleyeyim. Eğer TGP takılıysa veya farklı bir pod takılıysa onlara elektrikleri de şu left ve right yazıyor görüyorsunuz. Sağdaysa veya soldaysa ona göre buradan elektriklerini verebiliyorsunuz. Onun da ayarı orada. Şimdi sec engine sec kontrol yapacağım. Kapağı kaldırıyorum. Burası sec kontrol birimi gördüğünüz gibi. Şu anda priority'de birinci de sec secondary demek. Sec'i alıyorum. Motor sesim değişti, duyuyorsunuz. Bu emergency bir engine kontrolü. Wheel brake, teker fren tuşuna default'ta V olarak W olarak ayarlı. Basılı tutarak %90'a kadar RPM veriyorum. Evet, 90 RPM verdim. Herhangi bir uyarı, herhangi bir sıkıntı yok. Gücü kesiyorum. Hala frene basılı tutuyorum. Tamamen nozul normale döndü. Bu testim de başarıyla sonuçlandı. Tekrar priority'ye aldım ve kapağını kapattım. Countermeasure'larımızı açtık. RVR'ımızı açtık. Şu an için bakıyorum, uçağımızda çalışmayan bir şey var mı? Yok. Burası navigation modda, sıkıntı yok. Fuel'imizi buradan test edebiliriz. Bunu da yine test pozisyonuna aldığımız zaman bakın ortaya getirdi ve 6000 olarak gösteriyor. Bıraktığımız zaman tekrar normale döndü. Onda da bir sıkıntımız yok. Evet.
Şu anda görebildiğim kadarıyla herhangi bir eksiğimiz kalmadı. Taksimize başlayabiliriz. Taksiye başlamadan önce Nose Wheel Steering'i açmam gerekiyor. Nose Wheel Steering tuşumda S default'ta görüyorsunuz. Buna bir kez basarsanız açılır, bir kez basarsanız kapanır. Açık kapalı olduğunda buradan görüyorsunuz. Açık, kapalı. Şu anda tekrar açtım. ARNVS yazıyor görüyorsunuz. Ve sağ sol hareket. Sağ sol harekette rudder hareketleri Z ve X. Rudder left, rudder right. Sağ ve solu da bunlarla kontrol edebilirsiniz. Şimdi F-16'da görüyorsunuz HUD'ımda hız göstergem yazmıyor ve bu 60 knot'a kadar yazmaz. Peki ben yerdeki hızımı nasıl göreceğim? Yerdeki hızımı görmek için list 6 yani INS page'e geri dönüyorum. Bakın en sağ altta GS0 yazıyor. Bu ground speed'im. Yani yerdeki hızımı buradan takip edebilirim. Taksi yaparken açıkçası 15-20 knot'ı geçmemenizi tavsiye ederim. Hele hele bir de biraz da yük varsa uçak çabuk sağa sola yatabiliyor. O konuda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Landing light'ımı taksi pozisyonuna aldım ve kuleden taksi için izin istiyorum.
Enfield 1-1, request taxi to runway. Enfield 1-1, clear to taxi to runway 27.
Clear taxi to runway 27. 27 ne tarafa düşüyor? Şöyle bakalım. Evet, yakın bulunduğumuz taraf. Çok iyi. Peki. Şimdi taksiye başlıyoruz. Yerde zaten sarı çizgileri görüyorsunuz. Uçağımızı hizalarken şu ortadaki çıkıntı var ya. Şuna göre hizalama yapabilirsiniz. Şunu sarı yola ortaladığınız zaman uçağı da ortalamış oluyorsunuz %90. Şöyle bir track ayarımı da sabitleyeyim. Ve 2.7 pistine doğru taksiye başlıyorum. Dediğim gibi ground speed'imi sürekli takip ediyorum. 15 knot'ı geçmemeye özen gösteriyorum. Hold short'ta duruyorum. Before takeoff checklist'imi yapıyorum. Öncelikle landing light'ımı landing pozisyonuna alıyorum. Daha sonra dış ışıklandırmamı steady'ye alıyorum. Anti-collision'ımı açıyorum. Burada anti-collision'da 1, 2, 3, 4 ABC yazıyor görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 1 strobe, 2 strobe, 3 strobe, 4 strobe. Yani 4 kere flash yapıp sönüyor. 3 kere flash yapıp sönüyor. Onu temsil ediyor. ABC'de ön tanımlı programlar. Şimdi F-16 fly by wire bir uçak olduğu için ne trim vermemize gerek var, Ne flap açmamıza gerek var. Bunların tamamını uçak kendi kendine yapıyor. Onun için benim landing light'ımı ve dış ışıklandırmamı ayarlamam uçuş öncesi, kalkış öncesi yapacağım tek ayar. Arkadaşlar, burada uçağı runway'e ortalarken az önce gösterdiğim çıkıntıyı yine runway çizgilerine ortalıyorum. Burada bir şeye daha dikkat ediyorum. FPM'ime. FPM'imi de runway'in tam sonuna gelecek şekilde, ortalayacak şekilde getirmeye çalışıyorum. Bakın, dikkat ederseniz FPM'i de olabildiğince runway'in ortasına getirdim. Şimdi burada şuradan ADI'mi açmayı unutmuşum. Hemen onu açayım. Bunu da yine mouse'un orta wheel tuşuyla orta pozisyona getirdiğiniz zaman zaten o çıkıntı gidiyor. QHF'i de 2972 olarak söyledi. Bakın, burada 2992 olarak ayarlı. Bunu da 2972 olarak ayarlayalım. Evet, uçağım şu anda hazır. Burada hemen bir bilgi daha vereyim. F-16 hele de böyle boşken Full AB, yani Afterburner'la kalkmaz aslında. Military Power dediğimiz Full AB'ye tam geçmeden önceki nozül pozisyonunun 0 olduğu, 0 olduğu, RPM'de 100 civarı olduğu bir hızda kalkar. Çünkü gerçekten güçlü bir uçak olduğu için çok çabuk hızlanıyor. Orada kontrol etmekte sıkıntı yaşanabilir. Ona dikkat edeceğiz. Yine kalkış esnasında 60 knot'ı gördüğümüz anda nose wheel steering'imizi kapatacağız. Ancak Z ve X tuşlarıyla yine de eğer pistte sağa sola kayma olursa, rüzgardan olabilir, uçağın duruşundan olabilir, her şeyden olabilir. Sağa sola kayma olursa düzeltmelere devam edebiliriz. Şu anda uçağım dediğim gibi boş olduğu için ben 130 knot'tan itibaren çekişe başlayacağım. Uçağınızın doluluk oranına göre bunu 140 knot'ta, 150 knot'ta çekişe başlayabilirsiniz. Uçak teker kestiği anda dediğim gibi çok hızlı bir şekilde ivmelendiği için iniş takımlarına çok çabuk zarar verebiliyor. F-16'da 300 knot'a kadar iniş takımı açılıp kapanabiliyor. Ancak 300 knot ve üzeri gerçekten hemen kırıyor, kapakları kırıyor iniş takımını. Şu anda DCS'de tam olarak bu da simüle edilmemiş durumda ama yine de teker keser kesmez ilk yapacağımız şey iniş takımlarımızı kapatmak. Bunu kesinlikle unutmayalım. Evet, şu anda kalkış için müsait. Wheel brake'e, frene sonuna kadar basıp 90 RPM'e kadar çıkıyorum. Ben şimdi full AB bir kalkış yapacağım. 90 RPM'e kadar çıktım. Freni bıraktım. Ve full AB'ye kadar çıkardım uçağımı. 60 knot'ı geçti. Nose wheel'i kapattım. Bakın, zaten uçak hemen şahlanmaya başladı. 130 knot çekişe başladım. Ve teker kestim hemen, görüyorsunuz. G tuşuna basarak, Giresun'un G'si, iniş takımlarımı da kapattım.
10 derece ile yükselişime başladım. Bakın ne kadar hızlı bir şekilde 300 knot'ı geçtiğimizi görüyorsunuz. Yani kalkar kalkmaz tekeri kapatmak çok önemli. Bu videomuz da bu şekilde olsun. Umarım eğitici olmuştur. Landing ile alakalı da bir video daha çekeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.